Evet kıymetli dostlar, gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Bugün reform ineklerin kilo tartımı yapacağız. Bunlar kısmet olursa kesime gidecekler. Bu inekler sahada yaşlanmış, süt verimi düşmüş, genel olarak itibariyle boş kalan hayvanlar. Besiye almıştık. Bunları tartacağız. Olanları da yavaş yavaş elden çıkartacağız. Şimdi burada bakın ineklerin boynuzlarını göstereyim. Bu boynuzdaki her kertik aslında bir doğumu gösteriyor. Bir tane doğum yaptığını gösteriyor. İnek en azından 5-6 buzağı annesi. Ortalama yaşları genelde hep aynı. Bir tartım yapacağız. Canlı ağırlık kaç kilolara ulaşmışlar, onlara bakacağız. Ondan sonra gebelik var mı yok mu onlara bakacağız. Gebe olanlar işletmede kalacak. Diğerleri ise kesime gidecek. Şu anda onların kontrollerini yapacağız biraz sonra. Bakalım ortalama canlı ağırlık kaç kilo gelmiş.